Hepinize merhaba arkadaşlar. Part ikiye hoş geldiniz. Hemen size hesabımı göstereceğim. Şuradan şu hesaptan bana arkadaş olabilirsiniz. Yorumlara hesabınızı yazın ki ben e, yani şey yapabileyim, ayırt edebileyim. Yorumlara siz hesabınızı yazın. Ve P K X'de beni arkadaş isteği olarak bana atın. Ben e, hesaplara bakarak o, bu yorumlardaki isimlerden biriymiş diyerek alacağım. Bu da bir bilgi olsun diye söyledim. Hemen gidelim ama benim kameram çok düzgün değil şu an. Hı. Tamam. Hadi devam. Buradaki şeyler çok iyi. Bu sesler. Hemen zıplayalım. Ay çıkamadım. Kamera sabit değil çünkü. Stabil değil. Hemen ben bir çıkıp geleyim. Arkadaşlar ben çıktım. Hemen dönelim. Şöyle. Hemen. En son yeni güncellemeye şey yapıyorduk. Bu arada yeni petler alacağım ilk önce. Bakalım benim petlerimde yuva var mıymış daha fazla. Bir sürü yuva var ki bende. Ee, şimdi bu kuluçkada kalsın. Bu tatlı dost yuvasıymış. Şöyle göstereyim. Hemen. Biz o sırada güncelleme inceleyelim. Onun ben şey bittikten sonra bir sürü daha pet açacağım ben sizin için. Bu arada bu çekilişi ben beş gün sonra yapacağım bu videoyu paylaştıktan. Siz bu videoyu e, pazar günü izliyor olacaksınız. Muhtemelen. E, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü veya bekleyin. Hayır, cumartesi günü saat e, yedide bu çekilişi yapabilirim. Aklınızda olsun. Ben bunu yine e, part üçte net olarak söyleyeceğim. Ama muhtemelen o zaman olacak. E, part üçte görüşürüz arkadaşlar. Part üçe, part üçe uçmayın, ışınlanın. Çok güzel şeyler yapacağız. Bye.